Sevgili 12. sınıflarım merhabalar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. AYT, TYT'de yanınızdayım biliyorsunuz ki sınav sürecinde de sizleri yalnız bırakmıyorum. Evet, gireceğiniz artık son sınavlar. Bunun dışında iki tane sınavınız kaldı öyle zannediyorum ki sonra artık siz bu listedeki sınav işini bitirmiş oluyorsunuz. Şimdi çok önemli tabii ki alacağınız puan çok önemli, ortalamanız çok çok önemli çünkü. İsmimizi, soy ismimizi yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü böyle benim gibi bazı hocalarınız buna dikkat ediyor olabilir. 12C sınıfı olsun, 319'da benim numaram olmuş olsun. MEB'in yayımlamış olduğu 6 adet soru var. Ondan yola çıkarak ben de sizlere bir sınav içeriği hazırladım. Evet, bu parçadaki intiba ve halita kelimelerinin eş anlamlılarını bulunuz. Bulduğunuz kelimelerin kullanıldığı farklı birer cümle yazınız diyor sevgili arkadaşlar. Eskiriz fakat insanlardan evvel eskidiğimiz için onlardan daha ince ve hassas olan biz bütün çizgiler ve intibalarımızı hep birinin içinde saklarız, birbirinin içinde saklarız. Öyle bir haritadır ki bunun düğümünü ele geçirebilen göz onu çözdükçe doğumumuzdan ölümümüze kadar bütün hayatımızı zamanın atomları içine sıkıştırır ve bu korkunç, ah bu korkunç hafıza küpü içinde mazinin birbirinin üstünden akan küçük yılanlar halinde nasıl kaynaştığını görür. Fakat o göz kimde vardır? Kimsede, yalnız bizde. Biz ki her şeyi görür ve anlarız, seni görüyor ve anlıyoruz diyor sevgili arkadaşlar. Burada da halita var. Şimdi halita aslında alaşım demek gerçek anlamda. Mecaz anlamda da aslında karmaşık bütün demek sevgili arkadaşlar. Karmaşık bir bütünü ifade eder. İntibaya baktığımızda intibada bir insanda bıraktığınız izlenim sevgili arkadaşlar, tamam mı? Mesela diyoruz ki ben de sinirliymiş gibi bir intiba bıraktı. Sinirliymiş gibi bir intiba bıraktı. Yani diyoruz ki arkadaşlar burada ben de bıraktığı izlenim sinirli olmasıymış diyoruz. Her insanın zıt şeylerden oluşmuş bir halita olduğunu söylerdi arkadaşlar. Yani zıt şeylerden oluşmuş karmaşık bir bütün olduğunu söylerdi. Zıtlıklar olduğunu söylerdi. Böyle yaptığımızda iki tane örnek vermiş olduk. Evet, Sait Faik Abasıyanık'ın Bir İlkbahar adlı hikayesi öyküsünden bir parça verilmiştir. Bu parçada kullanılan anlatım biçimlerinden birini belirleyiniz. Belirlediğiniz anlatım biçiminin işlevini parçadan hareketle açıklayınız diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Tam 30 sene evvel 12 yaşında idim. Anadolu'nun bir şehrinde bulunuyorduk. Babam memurdu. Şehre bir yaz sonunda gelmiştik. Kötü, insan boyu karlı bir kış geçirmiştik. Sonra bir gün bahar geliverdi. Karlar eridi. Karlar eridi ama karları eriten güneş değildi, yağmurdu. Bu Anadolu şehrinin ilk baharı 42. yağmurları başlardı. 42. yağmurlarıyla başlardı. Sabahleyin parlak mavi bir gökyüzünde ısıtmayan güneş vurmuş kar gibi soğuk bir güneş görünürdü. Saat daha 11'i bulmadan doğudan mı batıdan mı kuzeyden mi bilmem bir kara bulut peyda olur. Yani ortaya çıkardı.
10 dakika sonra bardaktan boşanırcasına bir yağmur bütün gün tıkır tıkır şakır şakır durmadan yağardı. Böyle bir olay var değil mi arkadaşlar? Bana bir olay anlattı. Hatta sanki böyle bir anısını anlattı. Böyle anılarda da ne olur daha çok? Öyküleyici anlatım olur. Öyküleme olur diyoruz. Bu öykülemenin bir diğer sebebi de arkadaşlar böyle anlatan kişi bize bir olay anlatıyor. Yani bir hareketlilik var, bir durağanlık hali yok. Ama işte bazı yerlerde de işte bardaktan boşanırcasına yağmurun tıkır tıkır şakır şakır gelmesi, gökyüzü mavi gökyüzü, bunlar da bizim için betimlemedir. Yani burada betimleme de var. Birini açıklayınız diyor. Öyküleme yazmanız yeterli ama birden fazla isterse betimlemeyi de yazabilirsiniz. Evet, yapı, dil ve anlatım özellikleri bakımından küçürek hikayeyi örnekleyen bir metin yazınız diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda ben hemen yazdım vaktinizi almamak için ama küçürek hikayenin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Minimal hikayedir. Bir hikayenin bir alt türüdür arkadaşlar. Böyle 750 kelime civarıdır. Yoğunluk söz konusudur. Şöyle yoğunluk tek bir cümle de olabilir arkadaşlar. Birden fazla cümle de olabilir. Bir anlam derinliği, bir anlam yoğunluğu vardır. Yani bu da onun sanatsal yönünün ağır bastığını göstermekte bize. Bakalım. Sus kalbim, sana buradan ekmek çıkmaz. Coşkunu duymayanlar haykırışlarını mı duyacak? İsteyene fısıldasan da yeter ama istemeyene bağırsan çare olmaz. Suskunluk da bir cevap ya kalbim. İşte o yüzden sus diyorum. Yanlış yazmışım. Sus diyorum. En doğru cevaptır susmak anlayana diyor arkadaşlar. Yani böyle bir derinlik, bir sanatsal ifade, böyle bir anlam yoğunluğu sezdiniz değil mi? Bunu açabiliriz yani. İşte birini seven ama yani karşılıklı sevmeyen bir kişinin, değil mi? Platonik aşk yaşayan bir kişinin sevdiği kişiye karşı sanki böyle bir sitemini dile getiriyor. Sus, çok bağırdın, çok dile getirdin aşkını, sevgini ama sana buradan ekmek çıkmaz. Çünkü senin haykırışını, coşkunu, sevgini kimse duymuyor diyor. Bir çaresizlik, bir sitem hali var. Dediğim gibi anlam derinliği, anlam yoğunluğu var diyoruz. Necip Fazıl Kısakürek'in Beklenen adlı şiirinden bir parça verilmiş arkadaşlar. Bu dizelerde kullanılan ahenk unsurlarından ikisini belirleyiniz. Belirlediğiniz unsurları dizelerden hareketle açıklayınız. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Bakın A, A, B, B. Yani şöyle baktığımızda burada bir ne vardır arkadaşlar? Ahenk unsurlarından bir tanesi çapraz uyaktır. Kafiye redif var mı bulalım? Sabah ve günah ifadelerine baktığımızda dışarıda kalan ı bizim için rediftir arkadaşlar. Sabah ve günah ifadelerinde A ve H sesi ortak, iki ses benzerliğinden tam uyak olduğunu söyleyebiliriz. Mezar ve kadar ifadelerine baktığımızda orada redif yok. A ve R tam uyak olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ölçüsü var mı? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'li hece ölçüsüyle de yazıldığını söyleyebiliriz. Böyle yaptığımızda arkadaşlar istediğimiz puanı elde etmiş oluruz.
Şimdi Faruk Nafiz Çamlıbel'in Çoban Çeşmesi şiirinden bir dörtlük verilmiş burada. Bu dörtlüğün birinci ve üçüncü dizesinde kullanılan edebi sanatı dörtlükten hareketle açıklayınız. Bu sanatın anlama olan katkısını yazınız. Edebi sanatların anlama olan katkısı arkadaşlar oraya sanatsallık katmaktır, değil mi? İşte imge katmaktır. Yani düz yazıdan ayırır şiiri, biliyorsunuz ki edebi sanatların şiire katkısı. Derinden derine ırmaklar ağlar. Birincisinde diyor ırmak ağlar. Irmağın ağlaması arkadaşlar bir nedir? Bir teşhistir. Teşhisin diğer adı kişileştirme sanatıdır. Yani insana ait bir özelliğin insan dışındaki varlıkta kullanılmasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Teşhis, kişileştirme. Teşhisin şöyle ünsüzlerini çektiğimizde Ş, H, S, şahıs, şahıs gibi düşünme o şeyi, değil mi? Irmağı şahıs gibi, çünkü şahıs ağlar, ırmak ağlamaz. Uzaktan uzağa çoban çeşmesi, ey suyun sesinden anlayan bağlar. Bir şeyi anlamak, bağlar bir şeyi anlar mı? Anlamaz. Burada da bir teşhis var arkadaşlar ama şuradaki ey ifadesi de bir nida sanatıdır. Lütfen bunu da unutmayın. Nida sanatı, seslenme sanatı olduğunu söyleyebiliriz. Ne söyler şu dağa çoban çeşmesi? Peki burada çoban çeşmesi de kişileştirilmiş mi? Burada da teşhis var mıdır? Vardır sevgili arkadaşlar. Çünkü ne söyler şu dağa diyor. Yani çoban çeşmesini konuşturmuş. Yani daha sanki bir şey söyleyen bir insan gibi düşünmüş arkadaşlar. Orada da teşhis vardır. Ne yapıyorduk? Çekiyorduk. Ş, H, S olarak çekiyorduk. Şahıslaştırma diğer adı neydi? Kişileştirme olduğunu söyleyebiliriz gençler. Evet, bu da bu şekildeydi. Hatta biz buradaki bütün ses olaylarını bulmuş olduk. Ses olaylarını diyorum. Bütün edebi sanatları da bulmuş olduk. 1'i ve 3'ü sormuştu bize, dikkat. Şimdi devam edelim bakalım. Aşağıda Orhan Veli Kanık'ın Bedava ve Edip Cansever'in Yerçekimli Karanfil şiirlerinden parçalar verilmiş. İki tane parça verilmiş. Bu dizeleri dil ve anlatım yönünden karşılaştıran iki çıkarımınızı yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle Orhan Veli diyorum. Orhan Veli, buraya da Edip Cansever diyorum. Şimdi bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava, dere, tepe bedava, yağmur çamur bedava, otomobillerin dışı, sinemaların kapısı, cam mekanlar bedava. Bu Orhan Veli'nin. İkinci metne bakıyoruz. Biliyor musun? Az az yaşıyorsun içimde. Oysa ki seninle güzel olmak var. Örneğin rakı içiyoruz, içimize bir karanfil düşüyor gibi. Bir ağaç işliyor tıkır tıkır yanımızda diyor Edip Cansever. Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Orhan Veli hangi dönemde? Birinci yeniciler, birinci yeniciler. Birinci yenicilerin diğer adı nedir? Garipçilerdir sevgili arkadaşlar. Garipçiler. Edip Cansever'e baktığımızda ikinci yeniciler. Yani bu bir fark mıdır arkadaşlar? Bu bir farktır. Şimdi garipçilerde farkındaysanız her şeyi reddetmiş. Kafiye redif var mı? Kafiye redif yok.
Reddetmiş çünkü, değil mi? Ve sokağı şiire getirdi. Hatta bunu yapan kim? Sokağı şiire soktular. Bunu yapan kim arkadaşlar? Orhan Veli. Çünkü Orhan Veli mesela nasır sözcüğünü kullanıyor bir şiirinde. Kundura sözcüğünü kullanıyor bir şiirinde. Yani böyle her şeyi reddeden bir topluluk. O yüzden zaten onlara garip denmiş, garipçi denmiş. Tamam mı? Unutmayalım bunu. Ondan sonra ikinci yenicilere baktığımızda arkadaşlar burada mesela lirik bir şiir olduğunu görmekteyiz. Az az yaşıyorsun içimde, seninle güzel olmak var diyor arkadaşlar. Onlar söz sanatlarına bolca yer vermişler. Söz sanatlarını bolca kullanmışlardır diyoruz. Her ikisine de baktığımızda ikisinin de dilinin sade olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Her ikisinde de aslında edebi sanattır. İkisi de şiirdir. İkisi de şiir olduğu için ikisinde de coşku ve heyecanı dile getirmek vardır arkadaşlar. Çünkü ikisinin de türü bir. Böyle yaptığımızda istediğimiz puanı elde etmiş oluruz. 12. sınıflarım, sizlere burada ve YKS'de başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.